Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Üstad-ı muhteremim efendim. Bu mektubun mühim bir hususiyeti var. O da tarih velayet serlevhasını taşıyan ve çok ehemmiyetli bir mevzu ihtiva etmesidir. Evet, Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lehum yahzenun ayet-i celilesine bir nevi tefsir olan bu mübarek ve münevver eserle bir, tarikat hoşça tarif ediliyor. İki, faydasından cüz'i fakat güzel bir misal gösteriliyor. Üç, velayet ve tarikatın münasebeti ve ehemmiyetleri inkar edenlerin fırkayı dalleden oldukları ve bu hazine-i uzmayı kapatmak, tahrip etmek ve bu Kevser menbaını kurutmak isteyenlerin fiillerindeki hata yüzlerine vuruluyor. Ve bu yolda aklı başında ve insafı olanı ikna edecek delail ve misaller beyan olunuyor. Dört, mesleki velayetin yek diğerine zıt vasıfları ise seyr-i sülûkün iki meşrebi gayet sarih izah ve tavsif ediliyor. Beş, vahdetül vücud ve vahdet-ü şuhud meşrebi ile bundaki mühim varta beyan olunuyor. Altı, velayet yolları içinde en güzelinin sünnet-i seniyeye ittiba olduğu, velayet yollarının ve tarikat şubelerinin en mühim esası ihlas olduğu ve bu dünyanın darül hikmet ve darül hizmet olup darül ücret olmadığı fasih bir üslub ile takrir buyuruluyor. Yedi, şeriatın şumulü, tarikat ve hakikatin maksudu bizzat hükmüne geçmemeleri iktiza ettiği, sünnet-i seniye ve ahkam şeriat haricinde bulunan ehli tarikatın iki kısmı tarif ve sünnet-i seniye muhalefetleri misali ile fehme takrib ediliyor. Sekiz, tarikattaki var, sekiz varta sayılmakla nazar-ı dikkat celbediliyor. Dokuz, tarikatın pek çok fevaidinden dokuzu icmalen tedris buyuruluyor. Heyhat! Bu maliyatı layıkıyla fehmedemediğim için ancak kabiliyetim nispetinde feyz aldığımı itiraf etmek mecburiyetindeyim. Bununla beraber bu biçareye bu mübarek eserinizle çok şeyler öğrettiniz. Bazı zayıf bilgilerimi takviye ettiniz. Mütalalardan, musahabelerden ve vaaz-ı nasihatlardan muhtelif meslek ve meşrep erbabıyla hasbihallerden edindiğim bazı noksan kanaatları tasih ile sağlamlandırdınız. Allahu Zülcelal Hazretleri dünyevi ve uhrevi bütün matlub ve maksudunuzu ihsan, bilhassa ümmeti merhume-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam hakkındaki dualarınızı dergah-ı uluhiyetinde kabul buyursun. Hakikaten Kur'an'a, imana hizmetten başka bir şey düşünmeyen aziz ve muhterem üstadımızı bu ümmete bağışlasın ve rızayı ilahisine nail buyursun. Amin. Bihürmetil Kur'an'ıl mubin ve bihürmetil imamil mubin. Bu nurlu mektubu okuduğum zevatın hepsi muhteviyatını takdir ve tasdik ettiler ve eminim ki çok istifade ettiler. Aziz müşfik üstadım, Allah için size muhabbet eden bu aciz talebenizi her vesileyle ikaz ve irşada çalışıyorsunuz. Manevi çok yüksek dersler veriyorsunuz fakat maddeten ve manen yakınınızda Şeref-i sohbetinizle müşerref ve hizmet-i Kur'an'a tevfik-i ilahiyle çok emekleri geçen cidden çok muhterem ve çok kıymetli kardeşlerim gibi feyz al- alamıyorum. Bunu da isyan ve kusurumun fazlalığından ve muhitin hadisatın beni daima nurlarla iştigale mani oluşundan ve çok yaman nefsimin ve cin ve ins ve şeytanların hücumlarından biliyor ve bu sebeple bedbahtlığımı hissediyorum. Gerçi mazhar olduğum ve yüz bin kere yazık ki şükrünü yerine getiremediğim niyam-ı ilahiye hadsizdir fakat her gün, her saat, hatta her dakika ve saniye bu fani hayattaki nasibim kesil, nasibimin kesildiğini ihtar etmekte olmasına rağmen yine tamamen dünyadan elimi çekmekliğim mümkün olamıyor. Hazreti Kur'an'a, sevgili üstadıma çok kuvvetli merbudiyetim ve Nebi Efham sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin getirdikleri din-i mübine ve şeriata la yetezelzel imanım mübarek duanızla bu fakiri pürkusuru İnşallah hüsranda koymaz ümidi yegane teslim, tesellimi teşkil ediyor. Bu mektubunuzda yirmi altıncı sözün zeylinde bahis buyuruyor, buyurulan ve alâ kadril takati hükmüne tevfik-i harekete çalıştığım yol ki aciz, fakr, şefkat, tefekkür tarikidir. Aziz ve muhterem üstadımın tarif ve tavsiye ve irşad buyurdukları kestirme Kur'ani ve nurani caddedir. İnşallah bu yoldan dönmem. Temenni ederim ki hiç eksilmeyen ve vazife namı altında uhdeme tevdi edilen işler bu sene duanızla ve hayırlısıyla biraz azalır da hakiki hizmete daha ziyade çalışırım. Ve minallahi tevfik. Hulusi rahmetullahi aleyh. Sabri'nin fıkrasıdır Üstad-ı Azam. Sabri'nin fıkrasıdır Üstad-ı Azam Efendim Hazretleri. Bu defa hoş ve latif tevafukatıyla nurani yolculara desti manevisini uzatarak ziyadar parmağıyla bizler başıboş gelişi güzel serpilmiş şeyler değiliz. Belki muvazene-i tamme ve tevafuk-ı hakikiye ve bir kıyas-ı katiye ile inkişaf ve temevvüc eden Kitab-ı Semaviye-i Kur'aniye'nin misalsiz birer yıldızlarıyız diyerek balası zirine, sağı soluna, eyadi manevisiyle musafaha ve mukabele edercesine tevafukatı müşahede edilen Kitab-ı Mübin'in lemaat ve tereşşuhatının tevafukatı onuncu sözde dahi müşahede edildi. Bu sözün manidar ve hikmettar tevafuk ve intizamları sanki kemali hararetle yek diğerine müştak ve mütehassir birkaç samimi ve ciddi kardeş ve arkadaşların vuslatları gibi Kur'an-ı Azimüşşan'ın her bir ayat ve kelamı taht-ı tasarrufuna aldığı kelime ve kelamları yine semavatın hadsiz elektrikleri olan yıldızlar gibi parlatarak şu letafetleriyle insaniyet tarifine tam dahil olan zişuru mest ve hayran bırakıyor. Şurası da şayan hayrettir ki, şu mübarek onuncu söz mevzu olan haşir mesele-i mühimmesi, kainatın hitam-ı ömrüne muallak ve mukadder olduğu gibi, Risalet-i Nur arasında dahi bu sözün en son tevafukatını göstermesi de ayrıca bir tevafuktur diyorum. Cennet nehirleri demek olan Kur'an, Kur'ani nehirleri envai türlü avazıyla coşkun coşkun aksın, aksın ki, zaman-ı cahiliyet ve devri fetrette son derece ihtiyaçlı olan akvam üzerlerine tulu eden şumus-u Kur'aniyenin süratle inkişaf ve tevessü ve nevi beşerin humsunu ihya, ihya ebedi ve daimi bir nurla tenvir ve izah eylediği gibi, şu asr-ı dalalet ve hüsran ve devri bid'at ve tuğyanda ehli iman ve tevhidin yaralı ruhlarına merhem olsun. Evet, <clears throat> evet altı yedi seneden beri hoş ve şirin bu manzarayı gören latif ve nazirsiz bir gülü Muhammediye aleyhissalatü vesselam koklayan Ümmeti Muhammed aleyhissalatü vesselam Sure-i Kevser'den bihamdihi vel minneti mükafat ruhiyesini ve dimağiyesini aldı. Ve bu noktaya ruhum emin idi ki çoktan beri ehli iman ve tevhid, İslamiyet gibi baki ve sermedi güneşin küsuf ve ufuluna canavarcasına çalışmayı kendine vazife addeden ehli dalaletin pis programlarını görüp nevmi gafletten uyanarak Sure-i Kevser'i takip eden, iki sureyi lisan hal ve kal ile okuyarak zındıklara hitaben, bizler sizin nifak denizinde serseriyane ve zulümkârane gezen dalalet ve sefahat gemilerinize binemeyiz. Ancak Kur'an-ı Mucizbeyan'ın nurani ve tevhid sikeli iman ve İslam zırhlarına bineriz. Menzillerimize vardığımızda muvaffakiyat ve semere-i sayemiz tezahür ve tahakkuk eder diye bağırarak ve İzâ câ nesrullâhi ilâhir ferman mübinin tilavet, tilaveti, tilavetle Sure-i Kevser'in müjde ve beşareti bizleri kuvvet ve metanete sevk, hem behcet ve meserrete yetiştirdi. Maruzatiyle nusret ve fütuhatın gelmesi kokusunu alarak fevç fevç daire-i Kur'aniye'ye arz-ı dehalet ettiler. Bu hususta tesbih ve tahmidin ehem vazifeleri olduğunu anlayarak tevbelerini reddetmeyen Cenab-ı Rabbül İzzet Hazretlerine istiğfara şitap edip salah ve felah ve fevz-i necat yollarını tuttular. Hemen Rabbim hakiki verese-i enbiyayı teksir, dünyevi ve uhrevi amal ve makasıdına muvaffak buyursun. Duasını tekrar ile beraber onuncu sözün aciz kalemime kumanda verip yazdırdığı şu arizacığımı takdime cüret eder, bilhassa dest ve dameni muallalarını öperim efendim. Hamiş harman ortasında Mevlevi vari dolaşan bu biçare çiftçi, sözlerini de, sözlerini de işlediği işe benzeterek söylediğini tekrar söylemiş, geçtiği yere dönmüş yine gelmiş ise de ne yapsın? Üstadı yıldırım gibi seri hatvelerle ilerlerken hiç olmazsa karınca yürüyüşü takip edeyim, irtibat kesilmesin niyetiyle şu perişan cümleleri derç ve takdim ettim efendim. Sab M. Sabri rahmetullahi aleyh. Ahmet Hüsrev'in bir fıkrasıdır. Kıymetli üstadım, bugün Süleyman Efendi kardeşimle irsal buyurulan biri dünyanın ömrünü izah eden bir mektupla diğeri Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duasının fezailini gösteren otuz birinci mektubun otuz bir lemadan on birinci kısmının birinci kısmını aldık ve okuduk. Sevgili üstadım, bu kısım bizi o kadar mesrur etti ki tarifine muktedir değilim. Cenab-ı Hak sizden ebeden razı olsun. Bu risale kat'i bir varlıkla bu ümmete necat kapılarını açıyor.
Ve bu zulümatlı günlerin avdet etmemek üzere veda etmekte olduğunu ihbar etmekle beraber şakirtlerini hep birden ve bir ağızdan münacata davet ediyor. Sevgili üstadım, istikbalimizi nur deryasından fışkıran nücum misal nurlarla aydınlatan ve bu kasvetli ve karanlıklı ve kabuslu günlerimizde kat'i bir ümitle yaşatan ve her bir risalede leman eden yeni bir başka nurlu, nurla yüzümüzü güldüren Cenab-ı Vacib Vücud Hazretlerine bir hesap şükrümüzü takdim ederken sevincimizi katlayan üstadımızın vuruduna sabırsızlıkla intizarımızı arz ederim efendim. Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh. Kardeşim Hüsrev Lütfi Rüştü, size üstad ve talebeler ve ders arkadaşları içinde fayda verecek bir fikrimi beyan edeceğim şöyle ki, sizler haddimin fevkinde bir cihette talebemsiniz ve bir cihette ders arkadaşlarımsınız ve bir cihette muin ve müşavirlerimsiniz. Aziz kardeşlerim, üstadınız layuhti değil, onu hatasız zannetmek hatadır. Bir bahçede çürük bir elma bulunmakla bahçeye zarar vermez. Bir hazinede silik para bulunmakla hazineyi kıymetten düşürtmez. Hasenenin on sayılmasıyla seyyiyenin bir sayılmak sırrıyla insaf odur ki, bir seyyiye bir hata görünse de sair hasenata karşı kalbi bulandırıp iraz etmemektir. Hakaika dair mesailde külliyatları ve bazen tafsilatları sünuhat-ı ilhamiye nevinden olduğundan hemen umumiyetle şüphesizdir, katidir. Onların hususunda sizlere bazı müracaat ve istişarem tarz-ı telakkisine dairdir. Onlar hakikat ve hak olduklarına dair değildir. Çünkü hakikat olduklarına tereddüdüm kalmıyor. Fakat münasebat-ı tevafukiyeye dair işaretler mutlak ve mücmel ve külli surette sünuhat-ı ilhamiyedir. Tafsilat ve teferruata bazen perişan zihnim karışır, noksan kalır, hata eder. Bu teferruata hatam asla ve mutlaka zarar isra, iras etmez. Zaten kalemim olmadığından ve katip her vakit bulunmadığından tabiratım pek mücmel ve nota hükmünde kalır, fehmi işgal eder. Biliniz kardeşlerim ve ders arkadaşlarım, benim hatamı gördüğünüz vakit serbestçe bana söyleseniz mesrur, mesrur olacağım. Hatta başıma vursanız Allah razı olsun diyeceğim. Hakkın hatırını muhafaza için başka hatırlara bakılmaz. Nefs-i emmarenin enaniyeti hesabına hakkın hatırı olan bilmediğim bir hakikati müdafaa değil, ala rasi vel ayn kabul ederim. Biliniz ki şu zamanda şu vazife-i imaniye çok mühimdir. Benim gibi zayıf fikri çok cihetlerle inkısam etmiş bir biçareye yükletmemeli. Elden geldiği kadar yardım etmeli. Evet, mücmel ve mutlak hakaik biz zahiri vesile, biz zahiri vesile olup çıkıyor. Tanzim ve tasfiye tasvir ise kıymettar muktedir ders arkadaşlarıma aittir. Bazen onlara, bazen, bazen onlara vekaleten tafsilata, tanzimata girişiyorum, noksan kalıyor. Bilirsiniz ki yaz mevsiminde dünya gafleti ziyade hükmeder. Ders arkadaşlarımızın çoğu futura düşüp tatili eşgale mecbur oluyor. Ciddi hakaik ile tam meşgul olamıyor. Cenab-ı Hak kemal-i rahmetinden iki senedir ciddi hakaika nispeten yemişler, fakiheler nevinden tevaffukat-ı latife ile ezhanımızı taltif etti. Zihnimizi neşelendirdi. Kemali merhametinden o tevaffukat-ı latife meyveleriyle ciddi bir hakikat-ı Kur'aniye'ye zihnimizi sevk etti. Ve ruhumuza o meyveleri gıda ve kut yaptı. Hurma gibi hem fakihe hem kut oldu. Hem hakikat hem zinet ve meziyet birleşti.
Kardeşlerim, bu zamanda dalalet ve gaflete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız. Maalesef ben şahsım itibariyle çok zayıf ve müflisim. Haşa. Harika kerametim yok ki bu hakaiki onunla ispat edeyim ve kutsi bir himmetim yok ki onunla kulubu celbedeyim. Ulvi bir deham yok ki onunla ukulü tesir edeyim. Belki Kur'an hakimin dergahında bir dilenci hadim hükmündeyim. Bu muanid ehli dalaletin inadını kırmak ve insafa getirmek için Kur'an hakimin esrarından bazen istimdad ederim. Keramat-ı Kur'an'ıya olarak tevafukata bir ikram ilahi hissettim, iki elimle sarıldım. Evet, Kur'an'dan tereşşüh eden İşaret-ül İcaz ve Risale-i Haşir'de kat'i bir işaret hissettim. Emsalleri bulunsun bulunmasın bence bir keramet-i Kur'aniyedir. İşaret-ül İcaz'ın bir sayfasına dikkat ettik. Satırların başında bütün hurufat ikişer ikişer olup harika bir intizam ile hurufatın vaz edildiğini gördük. onuncu sözde medar-ı tevafuk üç, dört, beş, altı rakamları, her birisi on üçte ittifakları, o on üçün, o on üçün de altıncı ve sekizinci mahrem dördüncü remizlerde mühim bir esrar anahtarı olduğunu gördük. Bunda şüphemiz kalmadı ki kağıt üzerinde daima kalacak bir keramet-i Kur'aniyedir. Bir ikram ilahidir ve doğrudan doğruya Risale'nin ve İman-ı Haşr'in tasdikine bir imza telakki ettik. Havada uçmak su üzerinde yürümeye benzemiyor. Onlar muvakkat hem şahsın kemaline ve ihtiyarına belki istidraca verilebilir. Doğrudan doğruya hakikate hususan bu zamanda hizmet edemiyor. Her neyse bir küçük mesele münasebetiyle çok konuştum ve çok da israf ettim. Ahbapla fazla konuşmak mergup olduğundan inşallah bu israf af olur. Kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.